Herkese merhaba arkadaşlar. Günlerden Perşembe. Bugün de pazar videosu çekelim dedik. Ortalıkta biraz kar yağdığı için su, çamur olayları var. Biraz da soğuktan dolayı pazarda sayı az. Yine de biz görüntüleyelim dedik. Şöyle başlayalım yine sol baştan. Ya sağ baştan başlayalım. Bu kez değişiklik olsun. Değil mi Şahin? Böyle kuşlar var. Hıdır dayı yine tavuk satıyor dövüşe dövüşe. Selamünaleyküm. Hıdır dayı ne yaptın?
Baba 70'e ben aldım ki ben 5 liranı alacağım, 5 liranı.
Fiyatlar nasıl Hıdır dayı? Fiyatlar nasıl fiyatlar?
Fiyatlar abi bende fiyat öyle, bende orijinal.
Orijinal mi?
5 tavuğu 100 liraya veriyorum ben.
5 tavuğu 100 liraya mı? Vay yavrum vay, 5 tavuk 100 lira arkadaşlar. Horozlar ne kadar?
Horozlar abi 45 lira, 50 lira.
Horozlar 45 lira, 50 lira.
25 lira.
Hindiler? Hindiler tutukluk yaptı. Kaç? 230 lira. Tane değil mi?
Tane.
Tane 230 lira.
Ha baba ben soğukta karda geldim.
Selamünaleyküm. İspenç horozlar var.
Orijinal değil dayı.
Ne istiyorsunuz hocam tavuklara, horozlara?
300 abi.
He?
2 artı 1 300.
2 artı 1 300.
Tavuğa da horoza da 65 lira diyorsun.
Şu horoza 65 lira mı istiyorsun?
Aynen.
İyi kardeş, bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı satışlar. Bunlar da mı sizin?
Yok, onlar bizim değil abi.
Bunlar sahibi kim? Biliyor musunuz? Bunlar sahibi yok arkadaşlar.
İkisi 100 lira.
Emin abi horozlar senin mi?
Horozlar benim Salih Bey.
Ne istiyorsun abi?
Horozlar 100 lira tane.
Horozlar 100 lira tane koyuyoruz arkadaşlar.
4 kilo gelir Salih Bey.
4 kilo eti gelir.
Evet.
Ne diyorsun abi, maşallah ya.
Bunlar var ya.
Kurşun gibi mal o zaman. Tavuklara ne istiyorsun?
Tavuklar köy tavuğu, köy feriği var.
Tavuklar köy tavuğu, köy feri. Fiyatları ne?
80 olur bu.
Hinte 80 lira arkadaşlar.
Evet.
Köy tavukların fiyatı ne?
Köy tavukları 60'a var, 70'e var, ferikler var 50 lira.
60, 70,
Horozlar var 40 lira.
40 lira horoz.
Evet, böyle.
Ona kadar geliyor kilo.
Bunlar normal.
Gelir mi 1,5 kilo?
1,5 kilo, ha 1 kilo 1,5 kilo arası.
İyi abi, bugün mal az ama sende.
Bugün ben bitirdik, Yolda bitirdik.
Geç mi kaldın?
Yolda kaldık.
Yolda mı kaldın?
Yolda kaldık. Araba da bana benziyor aynı.
<laughs> Nerede trak orada bırak abi.
Ya Orada ha, orada bırakıyorsun, yakıyorsun.
İyi abi. Maşallah baba. Aslı kırması horoz. Ne istiyorsun dayım horoza?
160 lira diyor.
Maşallah.
4 kilo.
Tohlu mu satıyorsun ya?
4 kilo abi. O yana döndü bağlar dur elimi.
O yana dön de bak he, değil mi? Maşallah horozu maşallah var. <laughs> Istırıyor bir de zalim. Feriklere ne istiyorsun?
Bir kere mi?
Ferik bugün sende var herhalde, başka kimse de yok.
Yok abi.
Bugün soğuk diye kimse bir şey getirmemiş abi. Şşş. Ne istiyorsun bunlara fiyat?
Bunlara mı?
Evet abi.
Bunlara 37 diyorum, 35'e veriyorum abi.
Bunlara 37 diyorsun, 35 veriyorsun.
Evet, 18 altana.
Etçik zam yapmışsın herhalde.
Zam oldu abi.
Öyle mi?
Evet.
Yine aynı fiyata veriyorsun ama toplu olursa ha.
Aynı fiyata veriyor toptan alsa.
İyi abi tamam. Soranlar olursa buradan bakarlar.
Çok güzel abi friklerimiz.
Güzel abi maşallah, hayvanın güzel yani.
Evet, evet, evet.
Güzel güzel. İyi abi, hayırlı satışlar olsun, satı pazar olsun. Çillere ne istiyorsun?
Çillere mi? Çillere 60 diyorum abi.
Çillere 60 lira.
Kardeş 30 olur mu?
Olmaz abi.
Hadi be, hadi pazarlık görelim hadi. Hadi pazarlık görelim. Hadi alan satan belli olsun.
Köy tavuğu, köy.
Ben ne biliyorum köy tavuğu olduğu için 35 veriyorum.
Arayı bulalım dayı.
Olmaz abi.
Olmaz mı? Arayı bulalım ya. Arası kavuşur mu?
55 olur abi son.
Kardeş 45 olur mu?
Olmaz abi. 55.
50'ye ayrını görsün alan satan. 50'ye ayrını görsün.
Olmaz abi.
Tamam bunun 5'i 10'u ayıranmaz ya. 50'ye ayrını görün.
Yani.
Köy tavuğu kardeş bunlar.
He? Ya tamam abi, 5 lira senden 5 lira ondan işte.
Olsun abi, olmaz.
Olur olur ya.
Olmaz abi.
Olmaz mı?
Olmaz abi.
Sana edeceksen bir şey diyemem abi.
Kurtarmaz, kurtarmaz.
Kurtarmazsa bir şey diyemem. İspence ne istiyorsun?
Ona mı 100 lira?
İspenç 100 lira arkadaşlar.
100 lira, 100.
Rengi mengi güzel. 100 lira. Bir arkalar orada da.
Öldürürsün ha.
Horoza ne istiyorsun abi?
Hangisine?
Beyaza.
Biraz 100 lira dayı la.
Beyaz 100 lira. Diğerleri?
Onların ikisi de 100 lira.
İkisi 100 lira.
He.
Ya bak, sadı pazar olsun. Hani Ali amca sende ne var? Ördek mi var? Ne istiyorsun ördeğe?
120 diyor ya.
120 diyorsun ikisine. Nasıl, kilolular mı?
İyi iyi.
İkisi de dişi herhalde.
Dişi.
Ya bugün hava soğuk ya, pek gelen giden yok ya, değil mi?
Yok tadı yok ya. Pazarın tadı yok.
Vallahi hiç tadı yok. Hava çok soğuk arkadaşlar. Çekiyoruz bakalım kardeşim öyle. Bugün firikleri bitirmiş. Değil mi Mümin abi?
Biz ferikleri sattık kardeş. Sabah sabah sattık bıraktık.
Sattın mı abi? İyi abi. İyi olmuş vallahi. İyi sadı pazar olsun.
Sabah bıraktık.
Haftaya çekeriz abi inşallah. Ramazan abi o bereketli olsun. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Ne yaptın Hüseyin abi? Ne yaptın dayı? İyi ne yapalım. Ne istiyorsun tavuklara?
Hüseyin hayırlı işler.
Tavuklar 30. Fiyat değişmemiş arkadaşlar. Bir hafta sonra çektik yine aynı 30 lira. İsmail abi bak bakalım.
Neye bakayım?
Ne bileyim, kapağı kapattırmadın.
Ya neye
İster ibiğine bak, ister bacağına bak, kanat altına bak. Sen anlan işte bu işlerden.
Hüseyin gelmiyor.
Gel bir pazarlık var.
30 lira diyor bunu.
Kaç yaşında bunu?
Bunu 11 aylık falan diyor.
İsmail abi sen niye gelmiyorsun pazara ya?
He?
Niye gelmiyorsun?
Araba yok, araba dışarıda.
Öyle mi? İyi, kolay gelsin abi. Şurada az bir hindi var arkadaşlar. Bunlar dişi. Gazlar var. Hayvanlar biraz ıslanmış ama güzel yani. Sarı tavuklar var. Bunlar biraz önce sorduk. 20 lira istiyorlar tanesine. İçeride bir dişi yaban ördeği var. Onları satmıyorlar herhalde. Hayvanlar şöyle. Bugün dediğim gibi hava biraz soğuk. Satışlar az, millet pek durmuyor. Selamünaleyküm. Yaşar Bey nasılsınız?
11. ayın feri. Salih Bey hoş geldiniz.
Hah, Lokman Bey nasılsınız?
35 haftalık yarkıyı getirdik Salih Bey. Buyurun.
Maşallah abi. Oo, cincik gibi hayvan.
Yumurtlamazsa paranı iade. Garantili.
Hop, şunu şöyle tutalım.
Ah. Bak buyur.
Güzel abi, ayaklarına bak, taptaze ya.
Taze taze.
Yumurta oranı nasıl abi?
%100.
%100.
Evet.
Diyor abi bu havada %100 alıyorsan çok iyi ya ama.
%100 abi, bakın yumurtayı gör.
Ha, yumurta da burada.
Kaç koli sattık sabahtan belli.
Maşallah abi. Bunlar da aynı mı onlarla?
Aynı Salih Bey buyurun.
Farklı mı?
Yok Salih Bey aynı mal. Buyurun Salih Bey.
Maşallah abi, hayvanlar güzel ya. İyi denk getirmişsin Lokman abi bunlar o zaman. 35 miydi abi fiyat?
40 lira Salih Bey.
40 lira.
Evet.
30 yapılır babam mı dövecek ya?
39 olmaz dayı. 39 olmaz.
39 olmaz. Horozlara ne istiyorsun?
Horozlar 50, 70,
Horozlar 50-70. Büyüklüğüne göre değişiyor herhalde.
30, 35.
Kesin 30 liralık şu ligoru ne istiyordur ha? Değil mi?
39 olmaz. Dayı.
40 diyor, 39 olmaz diyor arkadaşlar.
Duydun. Telefonumu da söyleyeyim beyefendi.
Telefonda tabii söyleyin.
Ha.
Var numaranız ama yine de söyleyin.
0506 beyefendi.
0506 853 81 10.
853 81 10. Yumurta bulunur, ferik bulunur, tavuk bulunur.
Yumurta bulunur, ferik bulunur, tavuk bulunur. Lokman Şekerci'ye Facebook'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Her şey bulunur. Evet, her türlü ulaşırsınız.
İsmi Lokman Şekerci. Her türlü tavuk temin eder.
Malın devamı var. 2000 tane.
Ferik, tavuk, horoz her türlü teminini yapar yani. Kaç tane var abi maldan?
2000 tane. 39 diye aramayın. 40 lira.
2000 tane. 39 diye aramayın diyor arkadaşlar.
Fiyat 40 lira.
40 lira. Maşallah. Havalar soğudu, fiyata hiç zam geldi herhalde abi.
Yok abicim iyi mal. Kötü mal olsa 30'a da var bizde.
Mal da yok. Doğru, mal da yok değil mi?
Ha, 30'a da var isterseniz.
Doğru. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Kazlara ne istiyor Mahmut? He? 90. Hep erkek bunlarla, dişi var mı içinde? Bakmadın mı? Hindilere ne istiyorsun? 300 hepsi mi aynı? Ne diyorsun sen? Şey geçen hafta gider mi? İyi. O zaman biliyorum. Kilolar öyle evet. Tavuk abi kaçtı. Dişiler etçik zayıf geldi benim de. Neyse onu ben gelsin de halledeceğim.
He, geçen ben öbüründen aldım. Yok la gelmez o kadar. Ben kestim. 4700 geliyor kardeş. Eti. Eti 4700 geldi. Ben kestim.
O zaman 6 kilodur.
He?
O zaman 6 kilodur.
Aşağı yukarı 6 kilo falan canlı ağırlığı var ya. Dişi aynı mı? Dişi değil mi? Ay 300.
O 250.
Dişi 250. Dediğim gibi arkadaşlar canlı ağırlığı 6 kilo. Hemen hemen 4,5 4700 falan şey geliyor, eti geliyor. Erkekler 300, dişi 250. Horozlara ne istiyorsun kardeş?
60 hacı.
Horozlar 60. Seç beğen al. Damızlık olur, kesim olur.
İsveç var bir tane.
İspenç mi var? Koşun ne la? Ha, cüce koşunlar gelmiş. İspenç nerede? Ha şey tepeli kokulu.
Yok bana ya
Kokulu kokulu. Sen de unutmuşsun ya. Soğuk. Etkilemiş seni Mahmut. Kaç artı 1 bunlar? 2, 4, 6. 6 artı 1 cüce koşun. Black Mod dedi arkadaşlar. Hayvanlar güzel. Bir tanesini çıkarsana Mahmut bakalım mı? Heh, onu çıkar arkadaş. Hayvanlar kaliteli arkadaşlar. 6 artı 1. Yumurtlar durumda değil mi?
Yumurtluyorlar.
Yumurtluyor hayvanlar.
2 tanesi, 3 tane, 2 tanesi, 3 tane, 1, 2, 3, 3 yumurtluyor.
Hep şey mi? Eke zaten değil mi o üçü? Öbürleri daha ferik herhalde.
Bunlar daha küçük.
He. Üçü yumurtluyormuş arkadaşlar tavukların. 3 tanesi de daha ferik. Ne istiyorsun kardeş bunlara?
Tane 150.
Tane 150. Keklikler? Keklikler de aynı değil mi?
Onlar da 150.
Keklikler de aynı. Tane 150 diyor arkadaşlar. Bir numara alalım da koşunlar isteyen olursa oradan ulaşsınlar arkadaşlar.
541 365 49 04.
0541 365 4904 değil mi? Arkadaşlar cüce koşunları veya horoz moroz isteyen olursa hindi vesaire Mahmut kardeşimize ulaşabilirsiniz buradan. Cüce koşunlar dediğimiz gibi 6 artı 1 3 yumurtlar durumda. Keklikler de zaten dişi erkeğe
4 ya da 5.
belli. 4 tane erkek var değil mi?
Bilmiyorum lan.
4 ya da 5 erkek var, gerisi dişi arkadaşlar. 2, 5, 7, 9, 10 tane hayvan var şu an içinde. İsteyen Mahmut'a ulaşabilir. Kardeş kolay gelsin. Burada da köy horozuyla bir tane lokman tavuk var.
Buyur dayı bizim.
Selamünaleyküm.
Şahin amca.
Atakslar var. Ne yaptın kardeş?
Bunlara Atakslara ne diyorsun dayıma?
Nerede Tugay? Tugay nerede Tugay?
Dayı siyahları soruyorsun değil mi? Ali gel.
Atakslara ne istiyorsun?
Atakslara bak gel. Atakslara ne diyorsun?
Ne istiyorsun kardeş Atakslara?
Atakslara 45 lira.
Atakslar 45.
40 lira.
Atakslar 40 lira. Şunlara ne istiyorsun kardeş? Köy horozuna.
Köy horozuna 50 lira.
Horoz 50 lira. Tavuk 25 lira.
25 lira.
Horoz 50, tavuk 25 lira.
Dayı al.
Şöyle bir marka bir hint çek de.
Dördünü de al. 3 artı 1.
Tugay Baba şu Hintleri bir göster de bir görelim ya.
Dördünü de al. Ne istiyoruz bunlara? Dördünü de verelim dayıma.
Övdün durdun bir Hintleri bir göster bakalım bir.
4 tane yok lan orada.
135, 180.
Lan horozu da verdiniz lan.
Horoz değil mi ya?
He he.
3 tavuk, 3 tavuk bir horoz.
Bir tane horoz var içinde.
Sana 200 lira. 200 lira. Sen ne verdin?
Hadi alan satan belli olsun bakalım bir.
İyi verdin dayı. Bana bak tavuklara bir bak tavuklara.
La 50 liraya geliyor tanesi.
Tamam sen de veriyorsun.
Salih baba gel gel.
Ver sen de ver.
Ben gelmeyeyim sen gel.
Ver sen de veriyorsun.
Hadi bakayım nerede söyle bakayım.
Üstümü batırdınız bugün benim hep.
Söyle hemen koy vereyim çuvala dördünü.
Yer çamur üstümüz battı
Bak
Şöyle
maşallah maşallah
hayvana bak bir.
sistemli bir hayvanımız var mı?
maşallah.
Bak bakayım.
Aranızda çok.
Beyazdan gelme mi kardeş bu?
Tabii. Anne biraz sarı.
Beyazdan gelme. Hafif at ne sarılık var.
Tugay.
Hayvan şu şekilde bana vuracak.
150 de ben vereyim diyor.
Neye?
Dördüne.
Dördüne. Allah bereket.
Kaç aylık bu daha? Küçük herhalde.
180'e senin mi benim mi?
180 lira iyi dedi.
Kalsın amca.
Bu arada bir şey yok.
Kaçına ya? Bitmiş o pazarlık zaten ya.
180 lira iyi dedi.
Turgay o kaç aylık?
Normalde vermiyor 50'şerden aşağı. Bak hayvanın götünde yumurtası var.
Abi bu 5,5 aylık.
5,5 aylık. Var mı daha devamı?
170 tek kelime bitti.
Var abi var var. Bunun bir de eşi var.
Koy.
Çıkar bakayım bir.
Bağla.
Koy çuvala onları. Ya bağla ayaklarını.
Bağla bağla bağla.
100 lira. Tamam canım.
Bağla bağla. Bağla.
Bekliyorum kardeş ben seni.
Var mı çuval? Koy çuvala.
Hani de
Bağla ya dayım bağla diyor ya.
Ayaklarını bağlayıver ya.
Ha, bağla ayaklarını.
Arabaya bakacak o ver dayım.
Ver amca onları sana. Sen al içeri.
Ha.
hayırlı olsun ha daima.
Ne kardeş bu? Bu da Hint.
Bağla.
Çapar abi.
Çapar.
Evet efendim, bugün hayvanlarımız hep
Bu anaları bunların ayrı, babaları aynı.
Kes kes kes.
Ana ayrı baba bir.
Ha.
Baba süt beyaz mı?
Evet.
Baba beyaz, onun annesi kestane mi?
Kestane abi.
Evet abi yanıyor yanıyor.
Onun annesi kestane, şunun annesi de o zaman ne?
Bağla bağla bağla.
Abi bunun annesi sarı karışık bir şey.
O ikisini de bir bağladım.
Çapar gibi bir şeydi ya.
Bağla.
Çapar gibi bir şey mi? Açık sarı o zaman ha.
Hı hı.
Zere sarılık var biraz.
Var var.
Ama hayvanlar güzel.
Atıyor ya.
Fiyat ne istiyorsun kardeş bunlara?
Abi bunların ikisini 1 liraya veririz.
İkisini 1000 lira istiyor maşallah.
Şöyle.
Sistemli abi hayvan.
İkisine 1000 lira istiyor.
Gözleri, ayakları sistemli yani.
Kaç aylık bu
Evet efendim.
Hayvanlar belli ediyor.
hayvanlar? Kaç aylık kardeş?
Vallahi 1200 liraya verdim dün bir horozu. Abi bunlar 5,5 aylık daha. Yeni yeni.
5,5 aylık yeni
Daha yeni ötüm yapacak o zaman.
Ötüyor ya.
ötmeye başlayacak.
Ötüyor mu?
Bağla bağla bağla.
Daha yeni yeni başlıyordur ya.
Yavaş yavaş ötüyor.
Daha ya mahmuzu bile çıkarmamış hayvanı.
Yok abi.
Ama iyi bir kızarmaya başlamış, öter artık.
Ötüyor ötüyor.
Öter öter.
Dursun aldı mı yine?
Verdiniz mi dayıma?
Dayıma verdik. Hayırlı olsun.
Kaça gitti? 3 tavuk bir horoz.
200 liraya verdik.
Yok yok 170 liraya verdik.
170'e mi? İyi, alan satan ayrını görsün abi.
İyi hayırlı olsun.
Baba Allah bereket versin.
Tugay görüşürüz.
Baba görüşürüz.
Bunları da biz getirdik arkadaşlar, bir arkadaşımızın emaneti.
Ne var?
Geçen hafta getirmiştik ismeçleri zaten.
Ya atsana işini, ne fark eder?
Fiyatlar aynı. Üstü alan olursa 75 yerden vereceğiz arkadaşlar bunları.
Şu çıkar şunu.
75 yerden vereceğiz. Hepsi horoz. Bir tane karyağdı fizan, bir tane rahibe fizan, iki tane de ispenç horoz. Tane 100 istiyoruz, üstü alana 75'e verecekler arkadaşlar.
Aç Tugay orayı.
Takım 350 dayı.
Hindilere ne istiyorsun Dursun dede?
Ver.
500 mü? Tane mi üçü mü? Üçünü alalım. Tane 500'e yılbaşında istiyorlar. Sen ne yapıyorsun ya?
Adamlar bak yanlış anlama bizzat.
Artık o reklamlar bitti. Şimdi iyi bir fiyat söyle hadi.
Bir 5 dakika sonra bir videoda. Tavuk.
Dursun ne de o 3 tane ne?
Sen ne veriyorsun dayı orada?
300 mü? Tane 300 arkadaşlar.
300 olur, 300 olur. Aşağıda vermiyoruz.
Bize içi kızdırdık onu biraz önce. Mahsus diyor bize 500 diyor. Tane 300 arkadaşlar hindilerin fiyatı. Köy hindisi damızlık olur yani. Kullanmak isteyenler alabilirler. Evet Şahin. Ne yaptın horozcu Şahin?
İyiyim abi, çok şükür.
Ne yaptın? Toplamışsın horozları.
Bu kadar abi yine ya.
Ne yapıyorsun? Satıyorsun. Ne istiyorsun fiyat?
Abi şunu 60 lira veriyorum.
60 lira.
Yani şu üçü, şuna ikisi 50. 50 şey.
Şu beyazla şu kırmızı 50. Şu üçü 60'ar mı kardeş? Şu üçü 60'ar.
Ha bunu sayılır, bunu keseceğim zaten kendim abi.
Keseceksin. He. Kesip temizleyip de mi veriyorsun?
Herkes temiz.
İyi. Köy horozlarını kesip temizleyip veriyorsun. İyi Şahin. Ver numaranı da arkadaşlar ihtiyacı olan arasın.
0543 563 76 41.
0543 563 76 41. Emin abi ne yaptın ya? Bugün yolda kalmışsın.
Sağ ol Salih. Yolda kaldık, sorma sorma.
Ne oldu abi, araba arıza yapmış.
Araba var ya, ben şu yana sürüyor, o şu yana gidiyor, ben de bıraktım o.
Özel taksiyle gelince dedim herhalde bu parayı buldu dedim abi ben de.
Yok yok ya, adam hayrına getirdi. O da hayrına getirdi.
Öyle mi? E deseydin gelirdik abi la.
Bak şuna, sen bana şurada araba...
Nerede kaldın?
Neyse oraya girmeyelim.
Gir abi, ayıp ediyorsun ya. Gir abi.
Yok şu arabayı tekleyemedim, onu diyecektim.
İtekleriz abi. Elimizde de iş varken nasıl itekleyelim? Sen nerede kaldın hakikaten?
Bu horozlar kaç lira abi?
Abi 60'a var, 50'ye var.
60'a var 50'ye var diyor abi.
Ya bırak 60 60. Sen hepsini alalım buranın hadi sen getir.
Abi kolay gelsin. Geleceğim yanına birazdan.
Diyorlar bu.
Bir tanesini yanaştırma.
Selamünaleyküm. Ne var abi çuvalda? Horoz mu? Ne istiyorsun abi horozlara? Ne istiyorsun?
200 lira istiyor.
Üçüne mi? Dördü, üçü. Üçü 200 lira arkadaşlar.
Bakayım.
Köy horozu. Al bakayım Şahin.
Ama şu iyiymiş bak.
Üçü 200 lira diyor.
Şu iyiymiş. Bu damızlık iyi damızlık olur bundan.
Damızlık olur. Hadi alan satan belli olsun bir al bakayım.
Ya damızlık yaramaz, pek kesiyor.
Olsun oğlum, kesime de olur, kilosu varsa niye kesilmeyecek? Köy horozu sonuçta.
Şu hayvana kıyılır mı?
Bir şey olmaz.
Şu hayvana kıyılmaz. Ben kıyamam buna.
Senin bileceğin iş o zaman, bir şey diyemem. Müşterisi tek gelince vereceksin. Doğru mu?
Ben olursa kıyamam.
Kıyarsın, bir şey olmaz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Salih Bey.
Osman abi ne yaptın?
Ne yapayım baka, hoş geldin hele.
Hoş bulduk abi, ne yaptın, ne getirdin ya?
Abi 3 tane horozdan 4-5 ördeğimiz var ya.
3 horoz. Ferik horozlar herhalde değil mi? Daha küçük.
Daha ufak abi, büyüyecek.
Daha ufak horoz. Ördeklere ne istiyorsun abi?
Hafif tepe. Ördeklere 55 lira diyorum.
Ördekler 55 lira maşallah. Köy ördeği değil mi bunları?
Evet abi, bunlar hem çok yumurtlar hem de kürke yatar.
Kürk yapar arkadaşlar bunlar. Hem çok yumurtlar hem de kürk yapar. Feriklere ne istiyor? Horozlara ne istiyor?
Onlar da 40 lira diyoruz da.
Onlar da 40'ar diyor da bir şey yaparlar.
Bir şeyler pazarlık kaçta biter.
Ya pazarlık var öyle ya ki. Ördeklerin de pazar.
Evet illa.
Başka bir şey yok mu abi?
Başka bir şey kalmadı işte.
Ne vardı?
Sabahtan bir iki, 3-4 ördek sattık.
İyi abi, bereketli olsun.
Evet, siftahımızı yaptık. Şu anda bekliyoruz işte.
İyi abi, hayırlı satışların olsun. Salı pazar olsun inşallah.
Sağ ol abim.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Arkadaşlar dediğim gibi pazar hava yağışlı olduğundan biraz çamur, biraz da soğuk. Gelen giden biraz az. Biz de bir sarı tavuk getirdik. Sasolar vardı bizde. Sasolar getirdik, onların satışını yaptık. Onları bitirdik. Arkadaşlara devrettik direkt. Şimdi bir çekim yapalım dedik. Çekimimizi de bitirdik.
Sağlam hayvan. Hastalığa dayanıklı.
O şekilde yani. Pazarın son durumu bu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Tekrardan hayırlı günler hepinize. Sağlıcakla kalın.